Ay ay ay. 6. bölümüne başlıyoruz. Tamam. Şimdi biz mutluyuz o kadar. Aynen. Bu mutluluğumuzu kaybetmemiz gerekiyor. Ay evet ya. O kadar mutluyuz ki biz. Ben bir şey gidiyorum. Bir arkadaşımın yanına gidiyorum. Görüşürüz. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oo, yuvarlanıyorum. Uf uf uf. Uf. Evet arkadaşlar, şimdi gelmiş ya bu evin. Ay benim güzel arkadaşım, sen çok mu yorulmuşsun? Ah, hem de çok çok çok. Ay düştüm hem de halim bile yok. Of, benim yatmam gerek. Aa öyle mi, ben gideyim. Gitme gitme. Üzüldüm senin için yatma. Yat yat, ben vallahi gideyim. Bay bay, görüşürüz. Gitme canım canım canım. Gel. Sen de bize yatar. Sana bakmaya geldim hasta mısın diye. O zaman gidebilirsin. Tamam. Öpeyim seni bir. Ben de öpeyim. Ben yatayım. Şurada. Tamam. Tat tat geldim geldim ben geldim. Ay nasılsın?
Nasılız biz? O kadar mutluyuz ki. Ay, of. Bu mutluluğumuzu kaybetmememiz gerekiyor. Hep o diğerleri yanlış söylüyor. Mutluluğumuzu kaybetmemiz. Onlar ne diyor? Mutsuzluğumuzu kaybetmememiz gerekiyor diyorlar. Yanlış söylüyorlar, değil mi? Evet, aynen. Diğer arkadaşlar da evet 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 demişler. Of, o hastaymış da ben hangisine gideyim? Başkasına git. Hangi? Aa, bak şuna git. Bak sana anlatayım. Şöyle biri vardı. 1, 2, 3. La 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 la. Dı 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 dı. Ve bu hayal görüyormuş o arkadaş. Na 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 na. Arkadaşım, arkadaşım. İşte bak o arkadaş diyor. Ha, hatırladım, tamam, onun yanına gidiyorum ben. Görüşürüz canım. Ben de öpeyim de seni. Ay canım, geldim geldim. Ay, seni çok özledim. Ben de. Benim arkadaşım hatırladı. Seni unutmuşum. Görmeyi görmeyi. Vallahi o kadar mutluyuz ki. Mutsuzluğumuzu kaybetmeyelim. Ay, dans dı dı dı. Of of, ben gidiyorum, görüşürüz. Öpeyim dedim. Ben de öpeyim. Tamam. Ay, artık gidiyorum.
Geldim geldim periler dünyası geldim. Periler geldim geldim. Hoş geldin canım. Hoş bulduk. Çok özlemiş beni. Aa öyle mi? Ben de onu çok özlemişim. Özlersin. Yıllardır görmüyorsun onu çünkü. Evet, yıllardır görmediğim için. Öyle olmuş. Ve tamam arkadaşlar, artık görüşürüz. Birinci bölümüne kadar devam edecek ve bu 6. bölümü. Görüşürüz. Bye bye. Ben de öpeyim. Ben de öpeyim. Bye bye.